Güneşli bir köy sabahında Aras, keçileri otlatmak için amcasına yardım etmeye gitmiş. Amcası gülerek, "Dikkat et Aras, bizim keçiler biraz şapşaldır" demiş. Aras çayıra varınca şaşkınlıktan gülmeye başlamış. Bir keçi gölgesine mö diye bağırıyor, bir diğeri taşın üstünde meğliyormuş. Ama en tatlısı küçük pofuduk keçi Pamuk'muş. Aras ne yaparsa Pamuk da aynısını yapıyormuş. Zıplıyor, dönüyor, hopluyor. Tam bir minik gölge gibi. Bir anda tüm keçiler koşmaya başlamış. Aras da onlarla birlikte koşmuş, bir kere düşmüş ama Pamuk hemen yardım etmiş. Yarış bitince Pamuk "me deyip hop, Aras'ın ayakkabısına bir damla süt sıçratmış. Aras kahkahalarla gülmüş. Pamuk da neşeyle meğlemiş. Akşam amcası, "Keçiler seni sevmiş Aras" deyince Aras'ın yeni adı köyde keçi kahramanı olmuş.